10 milyon yazdı. Bu araba yeni mi? Bu ne bu? Yo. Allah Allah. Ne bu araba? Tamam bunu gördüm de sanki benim gördüğüm eski kasa mıydı ya? Evet şu an bir fiyat düşürecek galiba. Arkadaşlar 7 milyon TL koydu da bu araba 7 milyon eder mi etmez mi bilmiyorum. Bunu bir yorumlarda yazarsanız sevinirim ya. Ben de ona göre ilerleyen bölümlerde böyle bir araba karşıma çıkarsa o zaman alırım. Ben bunu şu an almayayım. Ne böyle bilmediğim arabaları çok alma taraftarı değilim. Niye? Bazen coin'li çıkıyor. Almadığım için üzülüyoruz eyvallah ama bilmiyorum yani bu coin'li mi paralı mı veyahut da normal oyun parasıyla mı ve kaç para? Bunu yazarsanız sevinirim. Ben de ona göre bakarım bir sonraki videolarda. Şimdi bakalım şöyle alınabilecek bir araba. Abi çok fazla bir şey yok ama şundan bende var mı? Olmasa bile satmıyor zaten. Pazarda şu an bir şey yok. Orada pazarda bir şey yok. Bir Afrika yapalım mı? Afrika'da biz her zaman güzel arabalar bulduk bu zamana kadar. Güzel ticaretler yap. Yani Afrika bizim işimize çok yaradı. Afrika'dan çok ekmek yedik. Paramız azalmıyor ki kardeşim. Şöyle bir 10 milyon 15 milyona falan düşsek bir harcayacak para harcayacak bir araba bulsak. Ben de en azından biraz artık garajımdaki satacağım diye aldığım arabaları bir modifiye edip satarım. Bir şeyler yaparım. Araya modifiye kıstırmış oluruz da. Bakalım belki burada güzel bir şeyler bulabiliriz ya.